Evet dostlar, ben Adem Korkmaz. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalımıza hepinizin abone olmasını bekliyoruz. Halep çevişlerimizi otlatıyoruz. Çiftliğimizin etraflarındaki yeşillikler özellikle göz diktik. Salgından ötürü epey problemler yaşıyoruz. Evet, bugünkü videomuzun konusu Halep keçisinin kaç tane Halep keçisi bir evi idare edebilir? Kaç tane Halep keçisi bir evin ve bakıcısının giderlerini karşılayabilir? Bu hususta konuşacağız. İkincisi, maalesef Halep keçisiyle ilgili sütünün durumuyla alakalı pek yeterli bilgi yok. Evet, Halep keçisinin laktasyon süresi yaklaşık 300 gündür arkadaşlar. 200 ile 300 gün arası. Yani 250 gün çok rahat sağayabilirsiniz bu hayvanları. Ama siz oğlak alacaksanız, hayvanınız gebe kalacaksa, gelecek yıla damızlık yetiştirecekseniz 10 ayda sağmamanız lazım bu keçiyi. Ama sağayabilirsiniz. Sadece süte odaklandıysanız. Şimdi bu keçinin süt verimi dediğim gibi 300 gündür. Bu 300 gün süreç içerisinde en azından 600 litreye ulaşabilirsiniz. 500-600 litreyi çok rahat geçebilirsiniz. Yıllık süt veriminden bahsediyorum. 600 litre sütün karşılığı da 100 kilo peynir demektir arkadaşlar. Neden peynirde ısrarcıyız? Peyniri muhafaza edebilirsiniz. Salamura yaptığınız peynir yıllarca o kutunun içerisinde doğru bir muhafaza imkanı bulursanız temin edebilirsiniz. Ama peyniri salamura yapmaz, süt olarak satmak isterseniz, pazarınız varsa bunu da yapabilirsiniz. Ama burada size düşen bu peyniri salamura yaparak ya da peynir çeşitlerini daha fazla geliştirerek ilgili yerlere vermek. Yeterli miktarda sütünüz varsa, örnek veriyorum 500 kilo, 1 ton süt üretebiliyorsanız sütünüzü pazarlayacak alanlar mevcut. Bulunduğunuz bölgedeki mandıralarla temasa geçin. Bulunduğunuz yerdeki süt işleyicilerle temasa geçin. Onlarla görüşme yapın. Onlara her gün 500 litre süt çıkartabileceğinizi ya da 1 ton süt çıkartabileceğinizi söylerseniz size yardımcı olacaklardır mutlaka. Çünkü keçi sütünün gayet uygun bir pazarı var.
Büyükbaşa oranla 3 kat daha karlı keçi sütü, 3-4 kat. O yüzden ilgilerini çekecektir ve mutlaka vardır keçi sütüyle bulunduğunuz bölgede bir takım işler yapan mandıralar bulunmaktadır. Bu mandıralarla temasa geçip miktarınızı söyleyebilirsiniz. Tabii bizim bu dediğimiz miktarlar 150 ve 200'ün üzerinde, hatta 100'ün bu civarda olursa netice alırsınız. Onun haricindeki 50 kilo ve aşağısındaki sütü kendinizin işlemesi gerekiyor. Burada yapacağınız işlem peynir. Bu yaptığınız peynirden sonrası bulunduğunuz bölgede duyurabilir, satabilir, evinizi ufaktan geçindirebilirsiniz pek riske girmeden, sıkıntıya düşmeden. Yani bu keçilere bakın, bu da siyah incimiz, burada yaylıyorlar. Alır mıyım, alamaz mıyım diye değil yani. Siz bu işi yapar mısınız? Sağayabilir misiniz, sağayamaz mısınız? Bütün hep bunlara bakmanız lazım. Nankör hayvanlar değil dediğim gibi. Çok rahat bir şekilde sütünü bulunduğunuz bölgenin mandırasına ulaşarak çok alıyorsanız sütü pazarlayabilirsiniz. Peyniri de yine bulunduğunuz ilde haller var arkadaşlar. Bu hallere dışarıdan gıdalar gelir. Bu hallerin peynir alan, peynir satan tüccarları var. Onlarla da bir görüşürseniz elinizdeki büyük oranda peyniri rahatça satabilirsiniz. Bunun dışında Halep keçisi dediğim gibi yeterli miktarda tanınmıyor. Çok rahat bir şekilde 300 gün sağılabilir. Laktasyon süreleri Saanen keçisiyle aynıdır. Süt verimi de Saanen keçisinin süt verimi, özellikle Türk Saaneni 450, 550, 600 iken Halep keçisinin özellikle anaç keçinin inanılmaz bir şekilde çok daha fazla sütü vardır arkadaşlar. Bakın bizim çebişimiz bir anaç Saanenle yarışabilir siyah inci. Görüyor musunuz? 2,5 litre günlük süt verimi var bu hayvanın. Nazar etmeyin de maşallah diyelim. Gördünüz mü? Daha bu çebiş anaç olduğunda bu süt verimi bunun iki kat daha artmasını bekliyoruz. Tabii 5 litre diyemeyiz. Öyle bir şey ağzımızdan çıkmasın. Sonra bazıları bizi kelime oyunlarıyla suçluyor. Şöyle dedin böyle dedin demesin yani. O yüzden bizim dediğimiz 2,5 litre. Hep 2 litreden hesap yapıyoruz biz. Çünkü yapacağınız hesap en düşükten olursa fazlası size kar olur. Geçenki videoda yükleniyor şu anda. O videoda bir keçinin günlük maliyetinden bahsettik. Bakın şöyle bir meranız olursa evinizin yanında ya da bir yerlerde. Burayı tel örgüye alırsanız hem oralardan istifade eder hem de bu hayvanları dışarıya göndermeyerek kene, bit, pire buna benzer parazitlerden biraz daha muhafaza edebilirsiniz. Özellikle pireden edemezsiniz de keneden kurtarabilirsiniz. Pire çok vahşi bir hayvan.
Dediğim gibi yeterli bir açıklama olmadı. Ama size keçilerin yayılımını, manzarayı izlettim arkadaşlar. Dediğim gibi bir başka videoda yine görüşelim. Ben Adem Korkmaz. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalımıza abone olun ve paylaşın arkadaşlar. Bu keçinin bir evin onurunu, şerefini kurtarmaya yetecek bir berekete sahip olduğunu herkes bilsin. Çünkü iki tane Halep keçisi besleyen bir ev, iki tane Halep keçisi besleyen bir ev kesinlikle ama kesinlikle bütün ihtiyaçlarını giderir. Hiçbir şekilde kimseye muhtaç olmaz. 5 tane de tavuğu varsa yeterlidir. Oğlaklarımız da büyüdü. Bazı yerlerde çebişler görüyorum sayfalarda. Bizim oğlaklarımız emin olun çebişler gibi arkadaşlar başkalarının. Bir başka videoda görüşelim inşallah. Şu anda satışımız yok. Olduğu zaman zaten duyuru geçeceğiz. Hepinize selamlar.